Evet hanımlar, yeniden İğnem Elimde 06 kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yeni yeni yepyeni bir modelle size anlatımlarıma devam edeceğim. Sizler de bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsınız inşallah. Şimdi modelimiz bu papatya modeli. Çok güzel. Ben her zamanki gibi yine bitirdim. Bu aralar biraz çekim yapamıyorum. Geç kalıyorum. Kusura bakmayınız. Yetiştiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Şimdi kanalımda reklam yoktur. Sadece öneridir anlatacaklarım. Yeminim 530 numara gece mavisi Cenk'tir. Zemin rengimiz 542 oyalı ipektir. Yeşilim 268 yeşil. Sarım 768 sarı ve beyazım 3002'dir. İplerimiz bu şekilde hanımlar. Dilerseniz hemen anlatıma geçelim. Evet hanımlar, öncelikle katlama tekniğiyle çiçeklerimin yerlerini belirledim. Zaten bu teknik kanalımda paylaşmıştım. Nasıl katladığımızı, nasıl iğneler taktığımızı oradan bakabilirsiniz. Yine benim çiçeğimin yeri hazır. İğnemin bir önceki zürafasından düğümümü atıyorum ve başlangıç ipimi tutuyorum her zamanki gibi. Başlangıç iplerini bırakmıyoruz. Onları içeri alıp sabitliyoruz. İğnemi çıkardım. Şimdi hemen bir tane boş bırakıp ikincisine düğümümü atıyorum. Buraya yaprağımı yapacak şekilde bir yuva bırakıyoruz. Şu şekilde. Başlangıç ipimizi de şöyle tutup sıkıştırıyoruz. Bu şekilde. Şimdi içerisine tekrar bir düğüm, sıfır düğüm attım. Ve şimdi buraya 3 tane zürafa yapıyorum. Zürafalarım çok büyük olmayacak, çok minik de olmayacak bu sefer. Yani iğne geçmeden bir tık büyük olabilir. Çünkü biraz yapraklarımız belirgin olsun diye. Şimdi 3 tane zürafamı yaptım. Baştaki zürafaya ipimi çekiyorum. Daha sonra ortadaki zürafaya şu şekilde direkt ortadakine batıyorum. Bu sefer baştakine batmıyoruz. Ortadakine batıyoruz. Yani ortadan artırma yapacağız. Sonra tekrar ortadakinin içerisine şöyle biraz netleştirelim.
Evet. Ortadaki zürafamın içerisine tekrar batıyorum. Bir zürafam daha oldu. Yani 2 oldu. Şimdi en sondaki zürafaya batıyorum. Zürafa sayımı 3'te koruyorum. 3 sayı. Şimdi yine en başa iğnemi çekiyorum, ipliğimi. Buraya yine bir 3 zürafa daha yapacağız. Ondan sonra eksiltmelere geçeceğiz. Biraz karanlık gösteriyor. Şimdi tekrar ortadaki zürafaya batıyorum. Ve ortadakinin içerisine tekrar batıp artırma yapıyorum. Ve sondaki zürafaya batıyorum. Evet, 1, 2, 3 sıra 3 zürafam oldu. Şimdi ipimi başa alıyorum. Yani bu model çok kolay hanımlar. Kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Bazı modellere göre kolay. Şimdi yandaki zürafaya batıyorum. Bu sefer ortada artırma yapmadan direkt sondaki zürafaya batıyorum. Yani sayımı 2'ye düşürüyorum. Eksiltme yapıyorum. Evet, sayım 2. Şimdi tekrar ipimi başa çekip sayımı teke düşüreceğim. Ve tek zürafam kaldı. Tek zürafamın içerisine batıyorum. Şekil bu. Ortadan artırdık. Sonra ipimizi direkt yuvanın içerisine çekiyoruz hanımlar. Bu şekilde. Şimdi buraya bir tane kirpik yapıyorum. Bu çiçeğimizin sapı olacak bu şekilde. Kirpiğimin içerisine batıyorum. Düğümümü attım. Şimdi buraya bir tane minik bir kirpik yapıyorum. Çok büyük olmasın. Bu şekilde. Tekrar aşağıya indim. Aşağıya yuvamın içerisine indim ve düğümümü attım. Evet, düğümümü attıktan sonra yine 3 tane buraya zürafa ile yaprağımızı tekrarlayacağız. Bu kadar basit. 3 zürafamı yaptım. Baştakine batıyorum. Ve sonra ortadaki zürafaya batıyorum.
Ortadakinin içerisine tekrar batıyorum. Ve sondaki zürafaya batıyorum. Zürafa sayım 3 hala. 3 sıra ne yapıyoruz? Zürafa sayımızı koruyoruz. Şimdi tekrar ortaya, tekrar ortanın içerisine batıp çoğaltıyoruz. Ve bir tane de sona batıyorum. Evet. <clears throat> İpimi tekrar başa aldım. Zürafa sayımı 2'ye düşürdüm. Şimdi ipimi tekrar başa aldım. Zürafa sayımı 1'e düşürdüm. İçerisine battım ve yaprağım bitti. Bu kadar. Buradan tekrar yuvanın içerisine düğümümüzü atıp ipimizi kesiyoruz. Düğüm atmadan önce ben genelde çift düğüm atıyorum. Yani çift dolama yapıyorum. Evet, bu şekilde, bu kadar basit. Hemen çiçekle devam edelim. Evet hanımlar, böyle kocaman ipler saplamayın ortası için. Şöyle bir karıştan biraz fazla bir sarım var. Yani bir karış sarı bile yeter. Şimdi burada kirpiğimin içerisine giriyorum. Oraya minik bir kirpik yapmıştık yeşilden. Düğümümü attım. Sonra buraya 8 tane minik kirpikler yapacağız. Aldığım örnekte 9'du. Ben 8 yapmayı tercih ettim. Dilek Hanım 9 yapmış. Böyle 8 tane 2 kirpiklerle burayı dolduruyoruz miniklerle. 3 4 5 6 oldu hanımlar. 2 tane daha yapacağım ve sonra püfünü göstereceğim. 7 ve 8. Bakıyoruz. 2, 4, 6, 8 tane yaptık. Şimdi görünüş bu. Şimdi hanımlar bunu şöyle, yani tersine tersine kıvırıyorum.
Şu şekilde. Böyle anlatması çok zor. Yaparken kolay. Bu şekilde duracak. Bunu tersine kıvırdıktan sonra şöyle tuttum. Şimdi şu yeşilin şuradan gireceğim. Burayı üstten alttan bir defa dolayacağım. Şöyle tutarak çekiştireceğim. Bu. Yani göbek şeklinde dursun diye ipimizi en son oraya bir bağlama yapıyorum ben. <clears throat> Evet hanımlar, gördünüz, tomurcuk oldu. Arkaya doğru birleşim yerini arka yemeninin tersine getirmeyi tercih ediyorum. Şimdi dilerseniz beyaz ipimi takayım. Evet hanımlar, şimdi bu beyaz çiçeği yaparken, yani bu yaprakları yaparken düğüm olmasını istemiyorsanız, yani tekrar ip takayım demek istemiyorsanız ben bir kulaç, yani 1 metre kadar bir ip takıyorum iğneme. Tamamen çiçeğimi bitiriyor. Şimdi burada da tersindeyim. Yemeninin tersi burası. Tamam mı? Şöyle çevireyim size. Hani o birleşim yerini, çiçeğin birleşim yerini de buraya getireceğim ki arkada kalsın. Önden takıldığı zaman güzel bir görünüş olsun. Şimdi hanımlar buradan böyle başlayıp böyle dolanmayacağız bunu. Şimdi bunu şuradan şöyle alttan gireceğiz. Bakın şu şekilde gireceğiz. Tamam mı? İç kısmını şöyle aşağıya doğru çevirerek tutun. Yani yaprakları, beyaz yaprakları sarının dış kısmından dolanacağız ki içeri doğru yapraklar kıvrık olsun. İçten yaptığınız zaman çiçeğiniz böyle dümdüz kabak gibi oluyor. <laughs> Ben denedim. O yüzden dıştan yapıyoruz. Şimdi çok kolay yine. Düğümümüzü attık. 2 tane zürafa yapıyorum. İçerisine 1 ve 2. 2 zürafamı yaptım. Başlangıç ipimi kesiyorum. Gözüme güzel gözüksün. Şimdi bu şekilde bakın 2 zürafa yaptım. Şimdi ipimi başa çekeceğim. Bu sefer yapraktaki gibi değil, ilk baştakinin içerisine batıyorum. Bu sefer sağdan soldan artırma yapacağız. Bir sefer zaten. Oraya bir zürafa yaptım. Arkada beyaz belli olmuyor. Şu şekilde biraz mavi getirelim. Şimdi hanımlar şöyle biraz daha belli oldu. Şimdi sondaki zürafaya da batıyorum.
Bir zürafam daha oldu. Sayım 2 hala. Sondakinin içerisine tekrar batıyorum ve sayımı 3 yapıyorum. Yani ilktekine ve sondakinin içerisine batarak 3'e çıkardık bilmeyenler için. Şimdi buradan tekrar ipimi başa çektim. Evet, ipimi başa çektim. Şimdi sayımı tekrar ortadakine batarak 2'ye düşürüyorum. Bir zürafa, iki zürafa. İpi tekrar başa aldım. Sonra bir zürafa ve içerisine batıyorum. Son olarak ipimi şu zürafaları yapmış olduğum deliğe batarak aşağıya çekiyorum. Evet, böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu şöyle biraz tomurcuk şeklinde tutmaya çalışarak yandaki sarıya, boş olan sarı, şu düğümüm, bu boş olan sarıya batıyorum ve sıfır düğüm, yani hiç boşluk bırakmadan sıkılıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi buraya tekrar 2, 3, 2, 1 şeklinde çiçek dalımızı yapacağız. Papatyamızın dalını yapacağız. İçerisine tekrar battım. Yana geçtim. Sondakine tekrar battım. Sayım 3. Şimdi sayımı tekrar 2 indireceğim. 1 ve 2. Sonra tekrar 1'e indiriyoruz.
Ve bu zürafaları yaptığımız, yine şöyle odaklayalım. Deliğin içerisine tekrar ipimizi aşağı çekiyoruz. Bir tane daha yana geçmeyi göstereceğim. Sonra ben tamamlayıp geleceğim. Sıkıladım. Şimdi ne yaptım? Yandaki sarıya geçeceğim. Bakın dıştan doğru giriyorum. Şu an gördüğünüz gibi çiçeğin dışındayız. İçi burası. Burası dışı. Dıştan girdim ve sıfır düğüm. Bu şekilde. Şimdi ben bu yaprak dallarını tamamlayıp hemen geliyorum. Siz de devam edin. Evet hanımlar, bakın 8 tane çiçeğimizin papatyalarını yaptım ve geldim. Şimdi yine yemenimin, oyamın, çiçeğimin tersi. Yine şurayı anlatayım diye bıraktım. Yine çiçeğimin dibine battım. İpimi aşağı çektikten sonra bu başlangıçta yapmış olduğum sarının içerisine bakın şu şekilde batıyorum ve düğüm atıyorum. Yani iki dalı, iki beyazı birleştirmiş oluyoruz. Evet, çiçeğimizi tersten dolandık ve 3 boyutlu bir hale getirdik. Gördüğünüz gibi biraz da böyle. Şimdi bunun size ütüsünü de göstereceğim ben. Bugün aklıma geldi. Bazen soruyorlar ütüsünü nasıl yapıyorsunuz diye. Hemen ben bir ütümü getireyim. Şimdi hanımlar, bu benim ütüm. Şimdi bu da yaptığımız çiçek. Şimdi ütümü sıcak farz ediyoruz. Şu an soğuk. Bunu böyle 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 sıcak tabanına yapıyoruz. Bu şekilde ütülenmiş oluyor. Sıcak tabanına bu şekilde sürün. O zaman çiçeğimiz bu şekilde ütülenmiş olacak. Hemen bir kaldırayım. Evet, bakın ütüye kadar gösterdim. Daha ne yapabilirim <laughs> sizin için? Bu arada ben genelde hep söylüyorum. Bu yeşil zürafanızı yapın, yemenizi ütüleyin. Yeşil kısmı yapın, yemeniyi ütüleyin. Yani çünkü çekiştirdiğim ipler ne olsa şey oluyor. Böyle ütülediğiniz zaman kalıp gibi olunca bozulma yapmıyor. Şimdi hemen arayı başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Çiçekten 1, 2, 4 tanesini boş bırakıyoruz. 5.'nin içerisine batıyoruz. Şimdi ara modelimizi çalışacağız. Umarım bu bilgilerim sizin için yararlı oluyordur. Bunları yararlı olduğunu yorumlarımda bol bol görmek istiyorum. Hemen buraya düğümümü attım. Yandaki zürafaya batıyorum.
Bir yandakine daha batıyorum. İki tane yeşil zürafam olacak. İki tane yeşil zürafam oldu. Şimdi şuradan şu başlangıç ipimi yine aldım. Şu şekilde arkaya açalım gözüksün. İki tane zürafamın başındakine batıyorum. Bu aralar hep sağdan sola gidiyorum <laughs> farkındaysanız. Bazen de soldan sağa yapıyorum. İnanın sağdan sola gidince modeller daha güzel oluyor aslında. Bazı çiçeklerde ama soldan sağa güzel oluyor ama bu ara modellerde sağdan sola daha güzel oluyor. Soldan geldiğim zaman aslında yemenin tersine düşüyor oyanın düzü. Ben öyle hissediyorum, bilmiyorum. Şimdi buraya birincisinin içerisine minicik bir kirpik yaptık. Sonra yandaki zürafayı geçiyorum. Hemen zürafam 1'e düştü. Gördünüz. Hemen içerisine battım. Minik bir kirpik daha yaptım. İki tane minicik kirpiğim oldu. Hemen aşağıya mavi ipimin olduğu zürafaya batıyorum. Ve ipimi aşağı çektim hanımlar. Bu kadar basit. Maviye battım. Bir zürafa, iki zürafa. Zaten iki tane anlatmam yeterli bunu. İki tane zürafam var. Baştakinin içerisine battım. Minik bir kirpik yapıyorum buraya. Mimik, kirpik ne derseniz. Pıtırcık ne demek isterseniz. Hemen yandakine batıyorum. 1'e düşürdüm. 1'e düşürdükten sonra hemen içerisine batıyorum. Minik bir kirpik daha yaptım. Ve aşağı inerek maviye battım. Evet hanımlar, bu şekilde burayı 4 tane kalana kadar devam edeceğiz. Hemen size bir tane de beyaz anlatım göstereyim. Hiç vakit kaybetmeden bir tanesini göstermem zaten sizin için yeterli. Hepsini başına yapacaksınız. Bakın şu kadarcık minicik bir ipim var. Mini minnacık. Evet, şimdi burada aldım. Telefon yine odaklamıyor. Yeşil ipin içerisine batıyorum. Düğümümü atıyorum.
Buraya düğümümü attım. Bunu tek tek keserek de yaparsınız. Dalga şeklinde yana geçip sonra birlikte de kesebilirsiniz. Şimdi onu da göstereceğim. Minicik bir kirpik yaptım. İçerisine battım. İki kere doladım ve ipimi çektim. Şimdi hanımlar bunu buradan kesebilirsiniz dilerseniz. Ama kolaylık olsun diye yana geçiyorum. Bu şekilde hemen terse kirpik, yani başlangıç ipi altta kalacak şekilde. Sonra hemen yana geçtim, minik bir kirpik yaptım. İçerisine battım ve çektim. Yani bu şekilde hepsinin üzerini tamamladıktan sonra bu şekilde böyle kesip kendinize kolaylıkla yapabilirsiniz. Ama kestikten sonra şöyle bir düzeltme istiyor. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ben yaptım, çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.